Deprem ve virüs vatandaşlar üzerinde nasıl bir psikolojik etki bıraktı? Vallahi ben yıldım, sizi bilmiyorum.
yirmi dört Ocak'ta yaşadığımız depremle beraber e, toplum olarak zaten o dönem akut bir strese maruz kaldık. Akut stresin etkilerini iyileştirmeye çalışırken on bir Mart'taki virüsle beraber e, tabii ki bu tedavi süreci dönem dönem sekteye uğradı.
Yaşanan depremler ve virüs Elazığlıları olumsuz etkilemeye devam ediyor.
Elazığlı vatandaşların yirmi dört Ocak'ta yaşanan altı nokta sekizlik deprem sonrası yaşadıkları aksiyon filmlerini aratmadı.
Hayatımız açısından çok zor geçti. Yani düşünebiliyor musunuz, hiç böyle virüs aklımızda bile yokken kim bilirdi ki insanlar böyle bakın sağınıza soluna böyle maske takıp yürüyecek. Aklımızın ucundan bile geçmeyen şeylerdi.
Yani be, valla alıştık artık depremlere, daha ne diyeyim.
Deprem sonuçta kısa anlık bir olay. Anlık olduğu için insanlara çok fazla e, yani uzun süreli bir stres yaptığını düşünmüyorum. Ama e, bir tarafta korona ne zaman biteceği belli olmayan bir kavram olduğu için ve sorunu belli olmayan şeyler her zaman insanı stres sokar. Bence korona daha e, yoğun bir stres insanlarda yapıyor.
İlk olarak yirmi dört Ocak depremini yaşayan vatandaşlar onun psikolojisini atlatamadan koronavirüsün sıkı tedbirleriyle baş etmeye başladı.
İnsanlarda sosyal etkileşimin azalmasıyla beraber, e, sosyal desteklerinin azalmasıyla beraber, hastalık süreçleriyle beraber, hastalığın belirtilerinin ve tedavisinin öngörülememesinin yarattığı kaygıyla beraber Elazığ halkının bu anlamdaki ruhsal sağlığı iyice tetiklendi diye düşünüyorum. Hali hazırdaki patolojilerde depresyon, kaygı bozukluğu, panik atak, travma sonrası stres bozukluğu gibi e, tabii ki çeşitlendirilebilir. E, artışlar meydana geldi. E, yeni patolojiler başladı. Akut dönemdeki stresler artık yavaş yavaş kendisini travma sonrası stres bozukluğuna e, çevirdi ve tedavi aşamasına geldi.
Dün de tam sokağa çıkma kısıtlamasının uygulandığı saatlerde Elazığ'da meydana gelen beş nokta altılık deprem Elazığlı vatandaşların üzerinde psikolojik etkilere neden oldu.
Kişiden kişiye göre de- değişiyor diye düşünüyorum. Yani şöyle, e, deprem anlık bir etki, anlık bir panik, anlık bir kaygı meydana getiriyor. Ancak e, depremi daha önce yaşamış, aile bireylerinden kayıplar e, yaşamış ya da enkaz sürecini yaşamış bazı insanlar, örnek veriyorum İstanbul depreminde, Bingöl depreminde yaşamış ve şu an Elazığ'da Elazığ depremine maruz kalmış kişiler tabii ki süreci çok daha farklı yaşıyorlar. E, onların süreçleri çok daha komplike, çok daha karışık. E, diğer taraftan Covid'den dolayı ailesini kaybeden bireyler oldu. Aile birey, e, bireylerini e, yasını tutan insanlar oldu. Onlar da tabii ki bu deprem sürecindense Covid sürecini daha tetikleyen, daha şiddetli, e, daha uzun e, etkilerini yaşıyor olabilirler. Yani bunu bireyselleştirerek, özelleştirerek yorumlamak gerekir diye düşünüyorum.
Uzman psikolog Çağla Gül vatandaşların bu dönemde özellikle de aile içi iletişimde birbirlerini talor etmeleri gerektiğini söyledi.
En önemli noktanın aile içi ilişkiler olduğunu düşünüyorum. Eşlerin birbirine Daha yakın, daha anlayışlı, daha tolere eden, daha alttan alan, daha ilgilenen, sorumluluğunu paylaşan, sorumluluklarını yerine getiren, sevgisini dile getiren, zor süreçlerini paylaşan bireyler olmaları gerektiğini ve yine çocukları daha sahiplenen, daha koruyan, daha özveriyle yaklaşan bireyler olmaları gerektiğini düşünüyorum.